Evet hanım bağları, bugün sizlerle birlikte denize, yani denize değil aslında havuza gideceğiz. Hadi gidelim. Kapı açık değil. Hadi gidelim Evrimin bağları. Orada görüşmek üzere. Evet ömrüm bağları, şimdi havuza gelmiş bulunmaktayız. Bu havuzda da böyle çok fazla gürültü var. Şimdi biz denize, ay deniz demişim, havuza gireceğiz. Ay deniz kalmış aklımda hep. Nerede acaba? Dur bakayım. Terlikleri çıkar. Oo çok iyi. Ben bu denize girerim ha. Deniz demişim yine, havuza yani. Ya aklımda niye şey kalıyor? Deniz. <laughs> Denizi çok seviyorum herhalde.
İstersen.
O kadar sığ ki. Gerçi ben artık yaşımı geçmişim. Alışsam iyi olacak. Ne yapıyorsun şu an?
Seni çekiyorum.
Kafamı soksam alışacağım.
Oradan öbür tarafa atla.
Kafamı soksam alışacağım da. Yapamıyorum. Anne.
Hadi yüz.
Hayır öyle değil. Bak köpek gibi izliyorum. Bir daha atlayacağım. Oh, bir daha.
Çık oraya.
Evet ömrüm bağları, denizde o kadar yüzdüm ki donduğum için havluya sarıldım hemen. Çok üşüyorum. Evet ömrüm bağları, çok üşüdüğüm için havluya sarıldım ve oturuyorum şu an. Evet ömrüm bağları, güneşlenmeye karar verdim. O yüzden böyle rahat rahat yatıyorum. Annem de bana şimdi gelip güneş kremi sürecek.
Uuu, ateş gibi olmuş.
Annem bana şimdi de şey güneş kremi sürüyor. Ay vallahi. Ay, bu kadar çok sürme ya.
Anne ateş gibi olmuşsun.
Ya üf.
Üfleme bak, videoda çık.
Ya tamam ya. Bırak beni. Tamam yeter mi? Çekiyorum ana. Kameraya merhaba de.
Merhaba.
Hadi yüz biraz.
Yeter Sümeç.
Çekiyorum ana. Yüz ana yüz.
Yok işte Sümeç.
Görüyorum anne yüz. Yüz. Niye gülüyorsun? Yüz sene.
İzlemedim ki, boğuluyordum.
Anne ya.
Boğuluyordum Sümeç.
Boğulma anne, boğulma.
Yüz yüz anne, yüz. İstemiyorum Sümeyye diye.
Barları patates, o kadar acıktık mı ki patates söyledik. Şimdi patates yiyeceğiz. Bir çuval patates var resmen. Bayağı pişirmişler. Şimdi yiyoruz. Yanımda da annem var. Ama keşke yanında içecek de olsaymış.
Yani iyi kötü bir limonata koyabilirlerdi bence. Değil mi Sümeyye?
Evet anne. Neyse. Yok. Yapacak bir şey yok. Yemeğe devam ediyorum. Evet ön varları. Girişte görüşmek üzere. Bayağı da ısınmış burası. Evet ön varları. Şimdi aşağı iniyoruz. Evet. Evet ön varları. Burada tuvaletler var. Burada bir bir makine var. Tuvaletler burası. Burada gördüğünüz gibi el yıkama yerleri falan var.
Böyle soyunma kabinleri var arkadaşlar.
Soyunma, evet, soyunma odaları var şöyle. Ama bu tuvalet yerin altında bu varları. Beni korkutuyor. Evet ömrüm bağları. Burada etrafı gördüğünüz gibi biz şurada oturuyorduk. Şu an burada hoparlörler var. Burada sürekli şarkı çalıyor. Burada avize var, çok güzel. Burada etrafı gösteriyor annem. Gördüğünüz gibi etraf çok güzel. Burada yüzme yerleri falan var. Kurs var. İsterseniz siz de gidebilirsiniz yani yakındaysanız. Şurada garip duş yeri var. Oraya niye koymuşlar bilmiyoruz. Biz buralarda oturduk hep. Şurada soyunma odası var falan. Buralarda yine avize çok güzel bence. Çok dekorasyonu çok iyi yapmışlar. Biz hep burada takıldık. Buralarda kaldık falan. Burada geçirdik. Şu havuz kurallarına dikkatlice bakın. Şurada havuza atlamayınız yazan yazısı var ya. İşte ben havuza atlamıştım. Ama buradaki çalışanlar bir şey söylemedi. Benim üstümü giyindim. Şimdi eve gidiyoruz biz. Ben bari biz de, bizim havuz eğlencemiz böyleydi. Biz şimdi biraz eğlendik, biraz keyif aldık. Şimdi eve gidiyoruz.
Tamam.
Evet Ömrü Varları, video bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın Ömrü Varları.